Işık var, her yer ferah ferah böyle.
Ha, hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Yok, bilmiyorum.
Oğlum
Karın da öyle diyordu.
paran da olabilir.
Doaç'a F bir verebilir miyiz? Teşekkür ediyorum.
Sadece soru sormayanın karısını ben bir sana alıp
Doğanç'a soruyorum. Burada çalışanların yaş ortalaması nasıldır Doğaç? Çalışanların.
Hmm.
Yaşlı ile genç arası yetişkin.
Ya adama bak, doğum ile ölüm arası deseydin.
<laughs> Yaşıyorlar.
F bir Doğaç.
Oğlum ne otuz kırktır yani öyle diyeyim.
Ya Doğaç bence.
Doğaç bence de ya.
Ben de Doğaç diyorum.
Öldü Doğaç.
Öldü şey işte.
Doğaç sen miydin?
Bendim bekle. Bir hakkım var.
Evet.
Mezarlık mı?
Yok.
Ro ro ro. Yok.
Huzurevi.
Baran neydin?
Ben kör bir ben kördüm oğlum.
Oğlum çok çok boktan sorular.
Kör yaşlı bunaktım ya.
Ben yaşlı kişiydim.
Ben temizlikçiyim.
Mükemmel.
Bana kızabilirler.
Adam diyor ki ışık giriyor mu? Ne bileyim amına koyayım.
<laughs>
Güzel ya.
Haklı.
Oğlum ışık giriyorum fe. Sen öyle san.
Yok amına koyayım.
Sen öyle san.
Ben kaç yıldır LoL oynuyorum. Fortune dört diye bir şey yok.
Lol. Lol oynuyorsun.
LoL M C.
Lan oynadığı için yok ama kral.
Oğlum bu LoL, LoL beynimi işlemiş şu anda.
Dur.
Kaç yıldır M C oynuyorum. Fortune dört varsa beni burada s**kin ya yatırım. Hayvan derece söylüyorum.
Yatırım sikeceğim abi, bir
Şaka yapmıyorum bak.
Tamam tamam uzan.
dakika dur.
Fortune dört.
<laughs> Yatırım sikeceğim.
Uzan ve bekle.
Doğaç.
Hı.
Bu ne oğlum? Savaşın adamına koyayım. <laughs> Dostlarımızın hepsi ölmüş ama.
Oğlum İskelet var.
Dostlar. Oh, şey.
Korps durduk bir süre durduktan sonra iskelete dönüşüyor.
O ne lan? Nerede?
Normalden işte. Al bunu.
Ha ben sunucudan çıkınca hepsi Steve'e mi dönüyor? <laughs> Erdem, Erdem benim evin oraya
Evet bu arada dur.
Evet, Steve hepsi.
gitsene. Benim evin oraya gitsene. Ne bakıyorsun oğlum?
Dur.
Hepsi boş onların. Ne bakıyorsun?
Ne Steve'e dönüyor lan?
Oğlum istiyorum da yok. <laughs>
Git git benim eve git. Benim eve git.
Lootluyorum ya. Loot odun lazım.
Benim eve git.
Yana yana sıçtı yüreğim. Yana yana yana
Diyor.
yana
Benim benim eve baksana.
<laughs> Siktir ya.
Hepsi
O birinde de
Var mı?
Steve olmuş.
alamıyor.
Hepsi,
Lan. otuz bir yazın şuraya ya.
Var mı?
hepsi Steve olmuş.
Ne Steve olmuş lan?
<laughs> Steve'in ölüm anları.
<laughs>
Ha.
Bir de bak soldaki ağaçların oraya gitsene.
Sol burası mı?
Bak ilerle. Sağ, tarlanın sağına doğru ilerle.
Tarlanın tarla nerede?
Oğlum tarla yaptım ya ben. Heh, dü böyle git, böyle dümdüz git. Sonra sağa dön. Sağdaki ağaçlara git. Aynen orası. <laughs>
<laughs> Neden amına koyayım? Aa, odun var şunda, odun var, odun var.
Hayır hayır alma hayır.
O siktir. Lok. Ver şunları.
Bak bak. Bir tane kırıp ölmüş burada.
Nasıl söylüyorsun oğlum?
<laughs> Bir tane kırıp bayılmış.
Ay. Steve. Steve'ler ölmüşler orada. Allah'ım ya.
Grandmaster Hypermetro Plus.
Mitsubishi Evo Launcher Audi E sekiz Tron Hipermetro.
Neon Genesis Evangelion Hypermetro.
Bruh. Aa bir dakika, açılım var. Kutu açılımı hadi.
A, bende var evet.
Paket açılımı.
Berkan da alacak hali yok ya.
Evet.
<chuckles> Hı.
Yani. Bruh. Bruh.
Geri kapı. <chuckles>
Geri. <laughs> Geri kapa.
Bende de varmış.
Nice. Nice.
Güzel gözüküyor bu arada.
Terörist.
Çok iyi bu arada ya. Tipe bak ya.
Ben de açıyorum.
Ne ne çıktı lan?
A K'ye
E, Henna Varnish.
Aga ben de geri kapayım mı? Mavi çıktı amına koyayım.
<laughs> Geri kapı. Ben almıyorum abi sağ ol. <chuckles>
Aa, Montagne'nin revolver'ına silah ç- şey skin. Güzel.
<laughs>
Liberte
Ha güzel o. Twitch'e onu kullanıyordum ben.
Yani adamda artık revolver skin ne var? Yok edecek ortalığı.
Doac sizin yurdun interneti evden daha mı iyi?
e, beş gigahertz yüz megabayt ama altı kişi kullandığı için aynı şeye sayılıyor gene. Yani
Altı oda arkadaşın mı var?
yok. Dairede bir dakika, ben üç kişilik odada kalıyorum.
Daire, her dairenin bir interneti var. dört, üç, yedi, dokuz, on.
He.
on kişi var bir daire. on kişi kullanıyor yani.
He.
Senin yurt odası boş mu? Senin hiç arkandan boş ses duyamıyoruz biz.
Mikrofonum iyi. Ayıptır söylemesi.
Ha, okey.
<laughs>
Estağfurullah ya.
Yüzde otuz. Yüzde otuz oradayım. Atakan.
Ananı sikeyim. Atakan biraz para atabilir miyim?
Ya niye hepsini basıyorsunuz oğlum siz?
<laughs> Yeah! Emre son level.
Bak sigara içmek yerine su içeceksin böyle bak. Ne güzel değil mi? Sağlıklı. Ben diyorum.
Ya ne anlatıyorsun Erdem ya?
Allah Allah.
Hayatımda daha büyük bir boş duymadım ben ya.
İnsan hayatı kurtarıyoruz burada.
Kardeş.
Hayat kurtarmak için bazen hayat almak gerekir.
Babamı öldürüp diriltiyorum.
Doğru söyledin.
Ben uyuyorum o zaman ya, sıktı.
Lan niye lan?
Gideyim anime izleyeyim.
Tamam.
Ne izliyorsun lan?
Sütünü de yani tamamdır.
Ne izleyeceğim?
Overlord.
Oo güzel hani. Kaçıncı sezondasın?
Polat, Polat bunu bana kırk kere sormuşsundur.
Culture.
kırk kere de aynı tepkiyi vermişsindir. Sor, ilk sorduğundan beri bitirmedim animeyi.
Berkan bitti mi?
Hayır.
Kanka yani bu kadar
Tamam daha var.
Berkan intihar edeceğim Berkan.
uzun zamanda da bitirmez. Tamam.
Ay, o ikisinde ha, var mı diyorsun? Vallahi veririm.
Ver kanka.
Vermezsem şerefsizim harbi mi?
Tamam ben de yapmazsam.
<laughs> Hadi biri satsın da ben de satayım.
Yemin et.
Yeminle kanka.
Allah'ın üstüne yemin et.
Ha, Allah'ın üzerine yemin ederim.
Etsene. Et tamam.
Ya Allah'ı niye karıştırıyorsunuz ya? Salın adamı.
Bundan daha büyük bir yemin mi var lan? Terbiyesiz herif. Sen neyi kastetmeye çalışıyorsun? Adama bak. Adam Allah'ı hiçe sayıyor. Terbiyesiz.
Çok ayıp.
Sen görüyor musun bu işleri Erdem? Allah'ım ya. Tövbe estağfurullah.
Sen Allah askerlik arkadaşım lan Allah Bey diyeceksin.
yüz elli olmuş.
Siz benim zirvede olduğum yerde siz ne hadde bana karşı geliyorsunuz?
Değil.
Ulan sen ölüler diyarısın, o evrenin diyarı.
Doğru, haklı haklı.
Hayırdır?
Doğru dedi.
Şu an neredesin Emir, onu söyle bana.
Ölüler diyarında değil.
Ben şu anda Atak grubunda Atakan Bey'le konuşuyorum.
Ölüler diyarındasın Emre.
Evet.
Evet, öldü.
Aha Emre öldü. <laughs> Efendim anne. Tamam.
Yüzde bir sanrılığı alabilir miyim ya Atakan? Unuttun onu bak.
Ben de çok geçe kalamayacağım arkadaşlar. Yarın da bir basa gelemeyecekmişim.
Allah razı olsun.
O Emre zaten ney?
Bildiri geldi.
Alo. Benim fişimi kim çekti?
Yarın bir yere gitme ihtimalimiz varmış.
Alo. Nasıl yarın bir yere gitme ihtimalimiz varmış?
Benim. Bir anda vahiy geldi.
Yani sen yarın gelmiyor musun?
Yani öyle bir ihtimal var.
Nereden geldi?
Orasını karıştırma.
Allah Allah.
Beyler daha demin Polat ben geleceğim.
Buna bu arada basmayın ya.
Lan ne basmayın basamam koyayım.
<laughs> Jıbıst nokta nasa ne abi?
Ha?
Jıbıst ne ya?
Ben Gov yazmışlar sonra da kandırmak için.
Basmam buna ya. Sil şunu. <laughs> Sil ş- Evet evet.
Oğlum real NASA şeyi lan.
Bak web launch yaz- yerine web launch. Bak iki tane web.
Lan J W E S dediğin şey James Webb Space Telescope'un şeyi.
Abi silin şunu, <laughs> silin şunu.
Bir de ciddi ciddi açıklıyorsun ya kanka.
Oğlum aç
<laughs> Hey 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 hey.
aç aç
Spam. Hey spam.
Spam yok kardeş.
Bu ne kanka, ben buna tıklayınca ne oluyor?
aç onu aç onu. O linke tıklayıp S S atıyorsun böyle.
Tıklama tıklama tıklama. Free Nitro yazıyor bak. Açıklamaya bak. Free Nitro yazıyor.
Lan Webb teleskobu işte amına koyayım. Boş yapma.
Oğlum yapmayın amına.
Ha, burada kimse şimdi Ansatsu Kyoushitsu'yu da izlememiştir.
Neyi?
O ne lan?
Kanka Türkçe konuşsana.
A- Ansatsu Kyoshitsu. Abi Assassination Classroom diyeyim.
Ansatsu Genjutsu mu?
Assassination Classroom duydum ama şey yapmadım, izlemedim.
Aman. S- Son bölümünden spoiler aldım, o yüzden izlemedim. İzliyordum
Kanka
Assassin's Creed.
normalde.
o zaman hiçbir sıkıntı yok, izleyebilirsin. Çünkü son bölümdeki olayın hiçbir anlamı yok.
Kanka sezon ikide çıkmayacak. Kanka, kanka sezon ikisi çıkmayacak.
Nasıl lan?
Boşuna izliyorsunuz.
Neyin?
Ve onun
Çıktı kanka, bitti anime. Ne?
Ne?
daha sonra bir dakika ne diyorsun?
Kanka yıllar önce bitti anime.
İntihar.
Berkan dünyanın en hızlı götünü oldu.
Alo.
Şimşek hızında göt oldu var ya.
Ab- <laughs> Enayi siktir oğlum, gitti adam.
Lightning Strike yedi Polat'tan.
Beyler Ninja
Aynen.